Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben Celal Hocanız, yine sizinle beraberim. Hocam konu konu soru çözümleri dediniz. Ben de dedim arkadaşlar çok haklısınız. Malum şu an bugün bu videoyu çekiyorum. İnşallah akşama paylaşmaya çalışacağım. Akşamında yani seçim sonuçları da açıklanacak ama bizim işimiz şu an kendimiz için oturup ders çalışmak arkadaşlar. İnşallah memleketimiz için ne hayırlıysa öyle olacaktır. Kesinlikle ben buna inanıyorum arkadaşlar. Buna inanaraktan akşamı bekliyorum. Zaman geçerken de dedim size güzel bir soru çözüm videosu hazırlayayım. Hem de biraz dinlendim, şöyle bir kendime geldim. Sesim de güzel gibi duruyor. Ama yine çok yormadan arkadaşlar gelin bakalım. Tam 8 soruda asit ve bazlar diyoruz. Asit bazlarda bir sıkıntı varsa bu videoyu muhakkak sonuna kadar izle. Ne yaptım o zaman? Videoma geçtim. Arkadaşlar birinci sorumuza baktığımızda diyor ki 6,3 gram nitrik asit ile 10 litre çözelti hazırlanıyor. Buna göre 25 santigrat derecede bu çözeltide bulunan OH iyon derişimi kaç molardır diyor. Bak bu bir asit, bana OH iyon derişimini soruyor. Benim burada bilmem gereken olay ne? Ben H artıyla OH eksiği 25 santigrat derecede çarparsam her zaman 10 üzeri eksi 14 diyeceğim arkadaşlar. Bu 10 üzeri eksi 14'te ne yapıyordu? K su diyordu. O zaman şimdi ben ne yapacağım? 6,3 gram nitrik asit. Bunun kaç mol geldiğine bir bakayım. HNO3. Bunun 1 molünde 1 mol hidrojen var 1 gram artı 1 mol azot var 14 gram artı 3 mol oksijen var 16 gram 1 mol oksijenin 3 molde 16 çarpı 3 gram. Buradan arkadaşlar 1 artı 14 artı 48'den ne yapar? 63 gram bölü mol yapar. Nitrik asitin 1 molü 63 gramsa ben ne yapmışım? 6,3 gram almışım arkadaşlar. Şurada söylüyor bana. O zaman bu kaç moldür dersem N'de buradan kaç gelir? 0,1 mol gelir nitrik asit. Bunun molar derişimine bakacağım. Molar derişim eşittir çözünenin molü bölü litre çözeltiydi. Yani 0,1 mol nitrik asit kaç litre suya atmışız? 10 litre suya atmışız arkadaşlar. O zaman molar derişim buradan 0,01 mol yani 10 üzeri eksi 2 molar gelir arkadaşlar. 0,01 molar gelir. Tamam, mol değil. Dilimiz sürçüyor arada. Şimdi gel bakalım. Ben şimdi buradan ne yapacağım? OH iyon derişimini araştıracağım. O zaman bakalım H artı ne kadar? Şimdi HNO3'ü aldım, iyonlaştırdım. H artı artı NO3 eksi şeklinde. Ben buradan 10 üzeri eksi 2 molar iyonlaştırırsam arkadaşlar kuvvetli asit olduğundan dolayı şuradan %100'ü iyonlaşır. Yani 10 üzeri eksi 2'nin tamamı iyonlaşır. Tamam mı? O zaman 1'e 1 yani 1 gitti 1 geldi 1 geldi. O zaman 10 üzeri eksi 2 giderse buradan ne yapar? 10 üzeri eksi 2 molar gelir. 10 üzeri eksi 2 molar gelir. Son durumda kalmadı. 10 üzeri eksi 2 molar H artı 10 üzeri eksi 2 molar da NO3 eksi oluştu. Şimdi H artı 10 üzeri eksi 2.
Ne dedik biz? H artıyla ben OH eksiği çarptığımda 10 üzeri eksi 14 yapmalı. O zaman H artı 10 üzeri eksi 2 ise tabanlar aynısı üstlerde toplama çıkartma işlemi yapıyorduk. OH'da ne olacak? 10 üzeri eksi 12 molar olacak. O zaman doğru cevabım D seçeneği demiş olacağım. İkinci sorumda zayıf bir baz olan NH3 ile alakalı. Bunun diyor pH'ı 11'miş. Yani ikinci bilgim ne? pH ile ben pOH'ı topladığımda ne yapacak? 14 yapacak. Eğer pH 11 ise pOH'da ne olacak arkadaşlar? 3 olacak ki toplamı 14 olsun. Hemen yaptım. POH 3 demek ne demek? Eksi logaritma OH yapmışım arkadaşlar. Bu 3 gelmiş. Bak bu 10 tabanında ya. O zaman OH iyon derişimi buradan matematiksel işlemdir bu. 10 üzeri eksi 3 molar gelir. Bak bu kalsın. Ben 0.05 molar almışım. Aynı sıcaklıkta NH3'ün bazlık denge sabiti KB'yi soruyor. Şimdi burada %100 iyonlaşmıyor ya NH3. Bak NH3'ü bir baz suyla tepkimeye soktuğumda baz ne demek arkadaşlar? Sudan hidrojen alan demek. O zaman NH4 artı artı OH eksi her zaman öyle düşün. OH'ın verilmesi için sudan bir hidrojen baza gitmesi lazım. Ben buradan başlangıçta 0.05 molar aldım. Normalde kuvvetli olsaydı demin yaptığımız gibi %100 iyonlaşırdı. Ama şimdi %100 iyonlaşmamış. Bak dikkat et. Son durumdaki ben OH iyon derişimini buldum arkadaşlar baz olduğu için. Bu 10 üzeri eksi 3'müş. Bak o zaman şöyle diyeceğim. 1 gelmiş, 1 gelmiş. Buradan 1 gitmiş, 1 gitmiş. Katsayılar oranı. O zaman buradan 10 üzeri eksi 3 gelmiş. Buradan 10 üzeri eksi 3 gelmiş. Buradan da 10 üzeri eksi 3 gitmiş. Hemen yapalım. 0.05 eksi 10 üzeri eksi 3. Ve buradan 10 üzeri eksi 3 diyelim. Şurası var ya. Çok küçük olduğundan ihmal edilir arkadaşlar. Hemen buradan KB yapalım. Bu normal bir denge bağıntısı. Denge bağıntısında saf sıvılar yazılmıyordu. Çözeltiler yani suda olanlar yazılıyordu. Bak bunlar suda, suda, suda. Buraya dikkat et, tamam mı? Ürünler böyle girenler. Yani NH4 artı çarpı ürünlerde OH eksi bölü suyu almadık. Saf sıvılar yazılmıyordu denge bağıntısına. NH3 dedim arkadaşlar. O zaman KB buradan 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü. Şimdi şurayı da 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazalım mı? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan ne yapar? 1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Tabanlar aynısı üstlerde toplama çıkartma işlemi yaptım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. 1 bölü 5 0,2'dir arkadaşlar. 0,2 çarpı şunu sileceğim. 0,2 çarpı bunu da artı olarak attım. 10 üzeri eksi 4 dedim. Bir virgül gidersem üstü 1 azaltıyordum sağa doğru gittiğimde. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 ne olacaktır? KB olacaktır arkadaşlar. D seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Üçüncü sorumda direkt iyonlaşma yüzdesini vermiş. Bana diyor ki HA zayıf asidinin iyonlaşma yüzdesi %0,1'dir. Buna göre 1 molar HF çözeltisinin pH'i kaçtır? Şimdi ne kadar iyonlaşıyor bak. 1 molardan ne kadar? Şimdi iyonlaşan %0,1. %0,1 ise şöyle diyorum, 1 moların kaçı iyonlaşıyor? Birazdan bunu göstereceğim arkadaşlar. Bir burada yazalım.
Şimdi kaçı iyonlaştığına bakıyorum ya. Şunu 10 üzeri 2 olarak yazacağım. Bunu 10 üzeri eksi 1 olarak yazacağım. Yani 10 üzeri eksi 1 bölü 10 üzeri 2 dersem. Buradan 10 üzeri eksi 3. Bu ne? İyonlaşan. Yani ben 1 molar oluyormuşum. 10 üzeri eksi 3'ü iyonlaşıyormuş. Gel şimdi yazalım. HA zayıf asiti bak. Zayıf. Şöyle kısa yoldan yazdım. H artı artı A eksi. Ben buradan başlangıçta 1 molar aldım. 1 moların 10 üzeri eksi 3'ü iyonlaştı. Yani 10 üzeri eksi 3. 1 gitti. 1 geldi. 1 geldi. 10 üzeri eksi 3 giderse 10 üzeri eksi 3 gelir. 10 üzeri eksi 3 gelir. Şöyle kapattım arkadaşlar. 1 eksi 10 üzeri eksi 3 dedim. Buraya 10 üzeri eksi 3 dedim. Buraya 10 üzeri eksi 3 dedim. pH soruyor ya bana. H artıya bakacağım o zaman. H artı iyon derişimi neymiş? 10 üzeri eksi 3'müş. pH eksi logaritma H artı demek arkadaşlar. O zaman eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 yapacağım. Üstü başa aldım. Eksi vardı bak. Eksi 3'ü başa aldım çarpı logaritma 10. Logaritma 10 tabanı 10 1'dir. Eksi de eksi artı yapar. O zaman pH buradan ne gelir arkadaşlar? 3 olarak bulunur. Yani D seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Dördüncü soruya geldik yine. Güzel bir soru. 0,1 molar bir zayıf baz. Bak sonunda NH2 olursa zayıf baz olur, tamam mı? Bu ne? Metil amin. Çözeltisinin pH'i 10 olduğuna göre bazın iyonlaşma yüzdesi. Şimdi pH'tan çıktık yola. Baz ya bak. Baz olduğunda arkadaşlar ortamda OH iyon derişimi yani pOH daha küçük olur. Yani ortama OH salar. OH salacağı için ben pOH'a bakacağım, tamam mı? pOH'a. Yani ne dedik? pH ile ben pOH'ı topladığımda 14 yapacaksa bunun pH'i 10 ise pOH'ı 4'tür. Ortamdaki OH iyon derişimine bakacağım. pOH eşittir 4 demek. Eksi logaritma OH yapmışım. Bunu da 4 bulmuşum demek. Bu 10 tabanında ya. OH iyon derişimi de arkadaşlar 10 üzeri eksi 4 molar demek. Buraya dikkat. Çok güzel. Yazalım şimdi bak. CH3, NH2, NH3 gibi düşün. Zayıf bazlar sudan hidrojen alırlar arkadaşlar. H2O. Bu bir tane hidrojen alınca hidrojen artı yük ya. O zaman CH3, NH3 artı olur ve ortama OH verilir. Ben başlangıçta buradan 0,1 molar aldım. 0,1 molar aldım ama ortama ne kadar geldi? 10 üzeri eksi 4 OH geldi. 10 üzeri eksi 4 OH gelmesi için bak 1 geldi, 1 geldi, 1 gitti, 1 gitti. O zaman buradan 10 üzeri eksi 4 gelmiş. Buradan da 10 üzeri eksi 4 gelmiş. Buradan 10 üzeri eksi 4 gitmiş. Su denge bağıntısında yazılmayacağı için buraya bir şey yazmasak da olur. 0,1 eksi 10 üzeri eksi 4 dedim. Buraya da 10 üzeri eksi 4 dedim. Şurası çok küçük olduğundan ne yapılıyordu? İhmal ediliyordu arkadaşlar. Buraya dikkat. İyonlaşma yüzdesini soruyor bana. Yani şunun ne kadarı gitmiş? Yani yüzde kaç?
Şimdi şunu 10 üzeri eksi 1 olarak yazacağım. Bu 10 üzeri eksi 4. 10 üzeri eksi 1 molar almışım. 10 üzeri eksi 4 gitmiş. Yüzde 10 üzeri 2 olarak yazdım. Şu 100 arkadaşlar, tamam. Yüzde kaç gitmiştir diyeceğim. O zaman buradan yine 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 10 üzeri eksi 1 dedim. Üstüne attım. 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten burası da 10 üzeri eksi 1 gelir. Yani %10 üzeri eksi 1 0.1 demektir arkadaşlar. %0,1 ne yapmış bunun? İyonlaşmış. A seçeneğim doğru seçenek demiş oldu. Beşinci sorumuz bir asit baz titrasyonu. Yukarıdaki işlemde büretten 250 ml potasyum hidroksit çözeltisi kaba eklendiğinde çözeltide NH artı ile NOH eksi eşit oluyor. O zaman tam nötrleşme var burada. Tam nötrleşmenin olduğu an neydi? Eşdeğerlik noktası ya da ney? Dönüm noktasıydı arkadaşlar, değil mi? Dönüm noktası demiş olduk. NH3 çözeltisinin hacmi kaç litredir? Şuraya formülden yapayım. Ortam nötrse yapman gereken çok basit. MA VA IA eşittir MB VB IB. Bunu ikinci yoldan da yapacağım size. Başlangıçta asidimin derişimi 0,5 molar. Bana hacmini soruyor zaten. Hacim ne kadar asit harcamışım diyor. İ'si de H artı sayısı. Yani şu I eşittir 1 yazdım 1. Bazın derişimi 0,1 molar. Tam nötrleşme olduğunda bazdan 250 mililitre harcamışım. İ'si de OH sayısıdır bazın. Yani şuradaki OH 1. O zaman 1 yazdım. 250 ile değil de 0,1'den 0,5 sadeleştirirsem 5. Burada da V'yi çekmek için 250 bölü 5 yaparsam 50 mililitre harcamam kafi arkadaşlar. B seçeneğim doğru seçenek, sorunun çözümü bu kadar. Ama mantık diyoruz ya her zaman. KOH ile biz tepkimeye sokacağız. Kime? Nitrik asiti HNO3'ü. Bazdan artı asitten eksi gelerek ne yapacak? Tuz oluşturacak. Yani KNO3 artı geri kalan OH ile H kısımda suyu oluşturacak. H2O. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? 0,1 molar bazdan baz için yapıyorum. KOH için yapıyorum. 0,1 molardan tam nötrleşme olunca 250 mililitre harcıyorum. 250 mililitre. Bu 0,25 litredir arkadaşlar. Molar derişim N bölü V diyorum. Molar derişim 0,1 molar N bölü 0,25 litre dersem N de buradan 0,025 mol olur. Buradan 0,025 mol harcıyorum ya. Tam bitmesi için buradan 1 harcadığımda buradan da 1 harcaması lazım. Yani buradan da 0,025 ne yapacağım? Mol harcayacağım. Şuradan. Geldim aside. Bu daha uzun yöntem ama olayın mantığını anlatıyor. Şimdi o zaman bu asit 0,5 molar mıymış? Hemen yazdım. 0,5 eşittir. Molü 0,025 bölü V dedim.
V de buradan 0,025 bölü 0,5. Yani V eşittir 0,25 bölü 5 yapar. Bir virgül kaydım sağa doğru. Buradan da V eşittir 0,05 litre gelir. 3 virgül 3 virgül kayarsam da mililitre geçerim. 1000 ile çarpmam lazım. Yine 50 mililitre olarak bulurum. İki yöntem yaz bir yana lazım olur. Geldim 6. soruya. 0,06 molar 1 litre HNO3 çözeltisi ile 0,04 molar 1 litre potasyum hidroksit çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre çözeltinin pH'i kaç olur diyor. Şimdi ortam mesela diyelim ki asidik. Asidik bir ortamda H artı iyon derişimi, yani mol sayısı NH artı diyelim. Bunu arkadaşlar tek videoda anlatmıştım. Büyük NOH eksi mol sayısı. Yani MA V A I A eksi M B V B I B dedim. Şimdi ne yaptık? Büyük ya mesela eksi demeyelim de şöyle diyelim. Büyük ya. O zaman artanı bulacağım. Büyükten küçüğü çıkartacağım. Şimdi H artı bunun molar derişimini, köşeli parantez molar derişim demek. Bu N bölü V'yi de hatırlarsak. Yani şurada NH artı NOH eksi, artan NH artıyı bulmak için ne yapacağım? M A V A I A eksi M B V B I B bölü V toplam diyeceğim. Yani şu artan NH artı, bu da toplam hacim N bölü V, H artının bana neyini verecek? Molar derişimini verecek. MA asidik ise eğer bak bazsa bazdan asidi çıkartacağım. O zaman şöyle yapalım. Şu MA, şu VA, I'si de 1. Değil mi? Şu M, B baz, şu OH I 1, şu da ne? V dedik arkadaşlar. V baz. Şimdi çarpıyorum bak, 0.06 çarpı 1 çarpı 1. Yani bunların çarpımı ne geldi? 0.06. 0.04 çarpı 1 çarpı 1. Bu da 0.04. Yani burada ne diyeceğim ben? H artı büyük, OH eksi. Ortam asidik yani. O zaman asitik oldu. <laughs> Asidik. Geldik şimdi H artı dediğim gitti. Şimdi MA, V, A, I, A çarpınca 0.06. Eksi MB, V, B, I, B çarpınca 0.04. Bölü V toplam. 1 ile 1'i toplarsam 2 litre gelir arkadaşlar. 0,02 bölü 2'den H artı iyon derişimini ne bulacağım? 0,01 bulacağım. Yani 10 üzeri eksi 2 molar bulacağım. Eksi logaritma H artı yaparsam pH'ı buluyorum. Eksi logaritma 10 üzeri eksi 2 yaptığımda buradaki eksi 2 başa aldım. Eksi vardı. Eksi 2 çarpı logaritma 10 dedim. Logaritma 10 tabanı 10 götürdü. Eksi de eksi artı yaptı. pH'ı kaç olarak bulduk arkadaşlar? 2 olarak bulduk. Yani B seçeneğim doğru seçenek olmuş Oldu. Yukarıdaki maddelerle oluşturulmuş çözeltilerden hangisi tampon çözeltidir? Bak tampon çözelti için bir zayıf asit ve eşlenik baz tuzu. Bunu ara. Sana bu gelecek. Bir de hesap kısmı falan yok. Bir zayıf baz olduğunda da ne diyeceğim ben? Eşlenik asit tuzu diyeceğim. Tamam mı? Bak bu. Şimdi bak bu kuvvetli demiş. Kuvvetliden tampon olmaz arkadaşlar. Şimdi CH3 COOH ve CH3 COO eksiden nasıl olur? Sen bir kere CH3 COOH'ı suya attığında zayıf asit olduğundan dolayı denge oluşturur arkadaşlar. Şimdi hidrojen verecek. CH3 COO eksi artı H3O artı oldu. H3O olacak tabi burası. Tamam. Şimdi şöyle düşün. Ortama sen şunu ekleyerek dışarıdan bunların ikisinin de derişimini eşitliyorsun aslında. Çünkü çok az iyonlaşır. Şu kısım normalde çok az iyonlaşır. Sen dışarıdan da ekliyorsun. Yani şu ikisinden karışan bir çözelti hazırlaman lazım. Öyle olduğu zaman sen örneğin ortama asit ekledin, denge sola kayarak. Baz ekledin. H3O ile mesela bunun azalması demek baz eklemem demek, asit baz tepkimesi olacak. Denge sağa kayarak ne yapar? pH değişimine karşı direnç gösterir. Aynı şey burada da vardır arkadaşlar. Zayıf asit ve eşlenik baz tuzu olduğunda hocam HF'de nasıl olur? Bunu da suya attığında bak eşlenik asit H şimdi ne yapacak? Üzerindeki H'ı buraya verecek arkadaşlar. F eksi artı H3O artı dedim. Yani denge olduğundan dolayı, zayıf olduğundan dolayı yani pH derişime direnç gösterir. Unutma, bir zayıf asit ve eşlenik baz tuzu veyahut da işte zayıf baz ve eşlenik asit tuzundan oluşur. D seçeneğim doğru seçenek demiş oldu. 8. sorumuza baktık. Diyor ki Ka değeri 10 üzeri eksi 7 olan HCN asidinin 1 litrelik sulu çözeltisinin pH'i 4'tür. Buna göre bu çözeltiyi nötrleştirmek için kaç gram sodyum hidroksit gerekir? Bir kere senin HCN'yi nötrleştirmen için sodyum hidroksitle tepkimesini yazabilmen lazım. Bazdan artı asitten eksi gelir. Buradan tuz oluşur. Sodyum klorür. OH ve H'tan da su oluşur arkadaşlar. H2O. Şunu diyebilirsin. Hocam bu zayıf bir asittir. Bu kuvvetli bir bazdır. Oluşan tuz da bazik bir tuzdur. Nasıl tam nötrleşme olacak? Bizim buradaki tam nötrleştirmeden kastımız şudur arkadaşlar. Zayıf da olsa asitle baz tamamen bitiyorsa tam nötrleşme oldu deriz biz. Tamam. Buraya dikkat etmen lazım. O zaman Ka değeri şimdi HCN'nin bana neyi lazım? Ne kadar girdiği. Bak tam nötrleşme için buradan 1 mol alıyorsam buradan da 1 mol alacağım. Tam nötrleşme olması için. O zaman şöyle dedim. Ka değeri 10 üzeri eksi 2, eksi 7 ya. HCN için yapalım şimdi. Kaç mol tepkimeye girmiş. Bu zayıf. Tamam mı? Şimdi CN eksi artı H artı. Arkadaşlar zayıf olduğunu nereden anladım? Ka değeri var bak. Anlayabilirsin zayıf yani. Tamam. Şimdi pH 4'müş. Yine geldim deminki sorular gibi bak. pH 4 demek eksi logaritma H artı bu O olacak arkadaşlar. Eşittir 4. H artı da 10 üzeri eksi 4 demek. Şimdi geldim. H artı 10 üzeri eksi 4 ise 1 gitmiş, 1 gelmiş, 1 gelmiş. O zaman buradan 10 üzeri eksi 4 gelmesi için buradan 10 üzeri eksi 4 gelecek. Buradan da 10 üzeri eksi 4 gidecek. Son durumda elimde 10 üzeri eksi 4 CN eksi. Başlangıcını bilmiyorum. Buraya x diyelim mi? X eksi 10 üzeri eksi 4 de molar da ne olacak? HCN olmuş olacak. Şimdi ben buradan Ka bir zayıf asit olduğundan dolayı asitlik denge sabiti Ka yazabilirim. Ürünler bölü girenler CN eksi çarpı H artı bölü ne dedim? HCN'nin molar derişimi. Arkadaşlar beni çok dikkatli dinleyin. Şimdi şurayı biz ihmal etmiyor muyduk? Burası ihmal, çok az iyonlaştığından dolayı. Burası da X molar. Yani Ka'yı zaten 10 üzeri eksi 7 olarak vermiş. 10 üzeri eksi 7 eşittir 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü X dedim. X de buradan şurası 10 üzeri eksi 8 gelir arkadaşlar. 10 üzeri eksi 8 bölü 10 üzeri eksi 7'den ne gelir? 10 üzeri eksi 1 molar olarak bulunur. Dikkat et, 1 litre diyor. Şimdi buradan devam edeceğim. Molar derişim eşittir N bölü V değil mi? Kaç molarmış? 10 üzeri eksi 1 molar. Kaç mol tepkimeye girdi? 1 litreyken. N de buradan ne gelir? 10 üzeri eksi 1 mol gelir. 1 litrede mol molariteye eşit. Buradan eğer 10 üzeri eksi 1 mol girdiyse tam nötrleşme için 1'e 1 oranım varsa buradan da 10 üzeri eksi 1 mol ne yapacak? Tepkimeye girecek. 10 üzeri eksi 1 mol. Yani tam nötrleşme için sodyum hidroksitten 0,1 mol kullanmam lazımmış. Çok güzel. Şimdi sodyum hidroksitin gramına bakalım. Şimdi sodyum hidroksit 1 mol sodyum var 23 gram artı 1 mol oksijen var 16 gram artı 1 mol hidrojen var 1 gram. Toplasam 40 gram 1 molü gelir. Sodyum hidroksitin 1 molü 40 gramsa 0,1 molü kaç gramdır derim. Buradan da 4 gram olarak bulurum arkadaşlar. Doğru seçeneğim D seçeneği dedim. Ve yaklaşık 23 sorudan 8 tane güzel asit baz sorusuyla sizinle birlikte oldum ve videomun sonuna geldim. Arkadaşlar umarım sizlere faydalı olur videomuz. Kendinize iyi bakın diyeyim o zaman. Görüşmek üzere, böyle konu konu soru çözümleriyle birlikte sınava kadar devam edeceğiz. Videolarımızı izlemeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.